Evet, yüzlerdeki kalıtsal lekeler ya da sivilceleri nasıl temizleriz? Onu örnek olarak gösterelim. Aslında bayağı lekeli bir yüz seçmişim. Neyse, biz yaparız. Yine de gösterelim. Evet, bu kısımdaki patch tool aracını seçiyoruz. Bakın, lekeli olan kısmı alıyoruz ve uygun renk tonuna sürüklüyoruz. Bu şekilde bakın, burada da var bir tane. Burada da var. Burada da var. Bu şekilde yaptığımız işlem oldukça basit. Seçiyoruz ve sürüklüyoruz. Seçiyoruz ve sürüklüyoruz. Aynı şekilde işlem oldukça basit. Buradaki lekeler tamam. İşi öğrendiğine göre büyük büyük almakta yarar var. Evet, uygun renk dokusu. Şurayı temizlemiştik. Eğitimin sonunda göreceksiniz. Bu resim ile eğitimde anlattığım videoların sonucunda bu kızı çok farklı göreceksiniz. Evet, bu şekilde temizleme işlemi yapıyorsunuz. Oldukça kolay. Zor bir kısmı yok. En kolay ve en sağlıklı yöntem budur. Bakın, gördüğünüz gibi yavaş yavaş temizlendi. Burada da lekeler çok mesela. Şöyle alıyoruz. Hemen şu kısmı atıverelim. Oldukça basit. Eğer piksel seçmezseniz böyle hata verir. Bayağı da lekeliymiş.
Evet. Çoğunu temizledik. İşlem bu şekilde. Gayet basit.